Herkese merhaba, SerbestAtış, hoş geldiniz. Ee, biraz sesler gitti, kusura bakmayın ama ayaktayız. Kepengi kaldırmaya e, enerjimiz var. Hızlıca gündemimize geçelim. Dün Suriye'de ilk defa e, Esed sonrası kabine toplantı, yeni atananlarla mevcut daha önceki rejimler olanlar bir araya geldiler. Muhammed El-Beşir geçici başbakan, ekranda görüyorsunuz şu an. Mart iki bin yirmi beşe kadar bu kabinenin devam etmesi öngörülüyor. Şam'da da hayata dönüşlerin başladığı, işte özel bankalar ilk defa açılmış. Şam ele geçirildikten sonra çarşı ve pazarda da hareketlenmeler olduğunu oradaki gazeteci meslektaşlarımız söylüyorlar. Bu görüntüler İsrail'in iki gün önce yapmış olduğu saldırılardan üç yüze yakın noktayı hedef almıştı. Özellikle Lazkiye'de Suriye donanmasını vurmuştu. Diyeceksiniz ya burada Ruslar yok muydu? Ruslar da bir şey oldu mu? Ruslar gemilerini çekmişlerdi. Uydu görüntülerinden de görüldüğü gibi bu New York Times'ın bir çalışması. Ruslar gemilerini çok önceden e, çıkarmışlardı. Ancak hava unsurlarının hala bazı yerlerde bulunduğuna yönelik uydu görüntüleri var. E, Ruslara yönelik e, tabii rejimin İran'a yönelik çok büyük bir tepkisi var ama aynı tepki Ruslara yok. O ilginç. E, Şam ele geçirildikten hemen sonra İran Büyükelçiliği yağmalandı. Neredeyse talan edildi. Esed'in saraylarına girdikleri gibi girdiler. Ancak Rus, Rus Büyükelçiliğine aynısı yapılmamıştı. Sahada çatışmalar devam ediyor. Özellikle Y P G unsurlarıyla Türkiye'nin desteklediği Suriye Milli Ordusu ve Türk e, ordusunun bazı operasyonları var. Dün aktarmıştık, Kamış'ta vuruldu. Türkiye'nin sıfır noktası buraya İsrail vurma ihtimali düşük demiştik. E, resmi açıklama geldi. MİT'in Y P G'nin ele geçirdiği mühimmat deposunu, tırları ve bazı tankları hedef aldığı söylendi. Münbiç'le alakalı olarak da Mazlum Abdi, bizim terörist dediğimiz X'in mavi tık verdiği, Trump'ın Erdoğan'a bir görüş, e, tanısan seversin iyi insan dediği Mazlum Abdi bir açıklama yaptı. Arapça paylaştığı mesajında Münbiç'ten daha fazla sivil kaybı vermemek için ve savaşçı kaybı vermemek için Amerika'nın arabuluculuğunda kendilerinin çekildiğini söyledi. Deir Zor'da da Y P G güçlerinin geri çekiliyor. Orada da Arap aşiretlerinin yönetimi devraldığı söyleniyor. Suriye sahasında herkesin homojen olduğu alanlara doğru gidişini görüyoruz, gözlemliyoruz. Erdoğan dün iki toplantıda görüştü. Birisi il başkanlarının toplantısındaydı. Hem Suriye hem de iç siyaset yönelik mesaj verdi. Yerel seçimlerdeki kaybedişle alakalı olarak Türkiye sosyolojisine uymayan bir sonuç çıktı ortaya. Demek ki bizde de hatalar var. Hataları kendimizde arayacağız dedi. Halktan koptuk dedi. Ee, Suriye ile alakalı olarak da İsrail'e bir gönderme yaptı. Kim Suriye'nin karşısına çıkarsa, Suriye'ye saldırırsa karşısında bizi bulacak dedi. Bir nevi İsrail'e e, biz varız dedi. Şimdi Ukrayna Savaşı'nda Ukrayna'ya hem drone satıp hem de Rusya ile ticaret yapmıştık biliyorsunuz. Şu an zaten İsrail'le ticaret yapıyoruz. O zaman Rus, e, Suriye'ye drone satalım. Yani madem karşısında bizim bulacak, o zaman Suriye rejimini destekleyelim.
Dronlar, bir sürü savunma sanayi güç şeyimizle övünüyoruz. O zaman bunu yap. Bunu yapacak mı? Hayır, yapmayacak. Ama işte herkes sahadaki vekil unsurlarıyla bir şey yapacak. Daha sonra e, büyükelçiler toplantısıydı. Şu an ekranları gördüğünüz on beşincisi yapılıyor. Türkiye'nin bütün büyükelçileri çağırıp onları devletin protokolüyle buluşturuyorlar. Erdoğan burada da İsrail'in gittiği yol yol değil dedi. Suriye'de geri dönüşleri kim engel oluyorsa buna izin vermeyeceğiz dedi. Tabii Dışişleri ve Büyükelçi olunca Hakan Fidan toplantıdaydı, görüyorsunuz. Ne kadar kafasında binlerce kurt, tilki dolaşıyor. on yıl sonrasını planlıyor. Kendisi bütçesi görüşürken e, meclisteydi. E, Demirler laf attı. Böyle bir anda e, hakimiyetini kaybetti. Kağıttan çıktı. Böyle beden dilini falan göreceksiniz. Sizin aklınıza Suriye deyince sadece Kürtler, Kürtler deyince de sadece P K K geliyor dedi. A K P sıralarını alkışlar. Ama beden dili gösteriyor. Tayyip'in neden bunu ve Hulusi'yi mahkemelere göndermediği on beş Temmuz'dan sonra çok net. Bunlar iki üç soruda dağılırlar. Alışmışlar, ellerinde kağıt, karşılarında yandaş gazeteci. Böyle birkaç laf atıldığı zaman bir anda böyle abandone olabiliyorlar. Geri dönüşler Türkiye'de tartışılan konu. Kazım Kızıl fotoğrafçı ve belgeselci Cilve Gözü sınır kapısına gitmiş. Diyor ki anlatıldığı gibi bir izdiham yok. Kendi öğrenebildiği şimdiye kadar bin kişi terk etmiş. YouTube kanalında da ayrıntılar var. O kadar büyük yoğunluk olmadı ama konuşmak için erken. Hep söylediğimiz bir şey var. Suriyeliler de bunu gazetecilere söylüyorlar. Fakirler gidecek, zenginler kalır. Bir şekilde hayata tutunanlar kalacak. Tutunamayanlar gidecek. Bu sayı o kadar yüksek değil. Yani gönüllü gitmeden kastediyorum. Dünyada da ortalaması mültecilerin ülkelerine geri dönmesi yüzde iki buçukmuş. Bu Birleşmiş Milletler rakamları Kazım Kızıl aktarıyor. Yani aslında o kadar kolay değil. Dediğimiz gibi hem ekonomi zora girecek diyenler var. O kadar göndermek kolay değil. Bu işin e, gönüllü kısmı oldukça netameli olacak. Tahmin edildiği gibi öyle çok büyük sayıların dönmeyeceğini e, şimdiden söyleyebiliriz. Türkiye'de bazı siteler e, e, hacklendi. Enpara nokta com hacklendi. H G S hacklendi. H G S'den e, kullanıcılara küfürlü mesajlar gitti. Yapılan açıklamaya göre bir bilgi kaybı olmamış, veri kaybı olmamış, özel bilgiler ele geçirilmemiş inanırsanız. Sadece mesajlaşma sistemine sızıldığı söyleniyor. Evet, Ruslar bu işte iyi biliyorsunuz. Ruslar bu hackleme konularında iyi. Yavaş yavaş geliyorlar. Türkiye'nin de Rusya ile karşı karşıya gelmesi konusunda da e, ciddi e, yorumlu yapan analizciler var. Bu Türkiye adına çok kötü olacağını söylüyorlar. Çünkü son yıllarda oluşmuş bir denge vardı. Bu denge bozulursa Türkiye'ye epey bedel ödettirilebilir. Hatırlarsanız uçak vurulma hadisesinden sonra epey Putin Erdoğan'ı terbiye etmişti. Bir anda Birleşmiş Milletler'de Erdoğan'ın oğlunun, damadının IŞİD'le yapmış olduğu ticaretlerle alakalı bir anda belgeler e, su yüzüne çıkmıştı. Birleşmiş Milletler'de bunların sunumlarını yapmışlardı. Bakalım Erdoğan Rusya ile denge konusunda neler yapacak, takip ediyoruz.
Trump Türkiye Büyükelçi adayını açıkladı. Tom Barrack adında bir dolar milyarderi, emlakçı, e, uzun süredir arkadaşı. Onu Türkiye Büyükelçi olarak atadı. Biliyorsunuz Amerika'da büyükelçiler senato onayından geçmek zorunda. Yunanistan'a da oğlunun eski kız arkadaşını atadı. Kimmiş adı? Kimberly Guilfoyle. Ee, onu atadı Yunanistan'a. Kimilerine göre <laughs> Amerika'dan uzaklaştırıyorlar. Kimilerine göre bir ödül. Trump için çok çalışan bir televizyon yüzüydü. Eski bir savcı. Onu da Yunanistan'a atamış. Tom Barrack Türkiye'ye senatoda onaylanırsa. Dün on Aralık İsveç'te Nobel Günü. E, Daron Acemoğlu ödülünü aldı. Ermeni ve Türk köklerine atıfta bulunuldu. E, Nobel ödülü alanlar aynı zamanda da bir e, seminer gibi bir konferans veriyorlar. Daron Acemoğlu buna da katıldı. Oldukça da heyecanlıydı. Birazdan e, kraldan ödül alacak. Nobel ödüllerini İsveç Kralı takdim ediyor. Nobel Barış Ödülü ise Norveç'te iki ülke arasında paylaşıyorlar. Bu da Daron Acemoğlu'nun kraldan ödülünü alırken. Dün e, İnsan Hakları Günü'ydü biliyorsunuz. Özellikle Türkiye'den ayrılmak zorunda kalan e, mağdurların kurduğu insan hakları örgütleri birçok eylem yaptı. Görüntüler Londra'dan. on numara İngiltere'de Başbakanın konutunun karşısına büyük bir adalet duvarı kanvastan yapılmış ve gelenler, geçenler düşüncelerini, imzalarını atmışlar. Türkiye'deki hak mahrumiyetleriyle alakalı da görseller var. Benim dikkatimi çeken Mustafa Kabakçıoğlu oldu. Sandalye üzerinde hayatını kaybetmiş. Hani cezaevleri, Suriye falan şu an çok gündemde ya. Türkiye'de de bir kişi sandalyede cezaevinde hayatını kaybetmişti biliyorsunuz. O onlarca binlerce mağdurdan bir tanesi ama en etkilerinden biriydi. O da şu an İngiltere'de e, caddelerde yerini almış, unutulmaması için Human Rights Solidarity'nin bu etkinliğini de aktarmış olalım. Dün mecliste dediğimiz gibi bütçe görüşmeleri vardı. Aynı zamanda Adalet Bakanlığı'nın da bütçesi görüşüldü. Birol Aydın, Saadet Partisi'nin milletvekili, aynı zamanda genel başkan adayıydı biliyorsunuz bir kısa bir süre önce. Güzel bir konuşma yaptı. Hem iktidarın ikiyüzlülüğünü dile getirdi hem de K H K sorununa değindi. Kısaca dinleyelim.
Evet, biz ülke ve millet olarak, siyasi iktidar partisinin yöneticileri olarak da sınırlarımızın ötesindeki bir kısım zulümleri, bir kısım hak ihlallerini dile getiriyoruz. Ama ülkemizdeki hak ihlallerine karşı yükseltilen küçücük bir sese tahammül edemiyoruz. Evet, sınırlarımızın dışındaki bazı iktidarların insanların ekmeğine, hakkına, özgürlüğüne, gaspına ses çıkartıyoruz. Ama ülkemizde küçücük ses yükseltmelere karşı adaleti bir kılıç olarak kullanıyoruz ya da kendi iktidarımızın insanları ekmeğinden ve işinden uzaklaştırmasına bahaneler üretiyoruz. İsrail zulmünü kınıyoruz ama ülkemizde İsrail'in zulmünü kınayan ve devam eden ticareti protesto eden insanları cezaevine sokmayı, sorgulamayı normal görür hale geliyor. Bu girdaptan çıkmamız lazım. Değerli arkadaşlar, değerli bakanım, sekiz yıl oldu ya, sekiz yıl. Bu kanun hükmünde kararnameyle binlerce, on binlerce insanımız işinden, aşından eder. Bu insanlarımızdan var. Bizim çevremizde bir varsa sizin çevrenizde onlarcası var. Ne zaman bu derde derman olacağız? Ne zaman bu meseleyle ilgili esaslı bir adım atacağız? Bu sürdürülebilir bir şey değil. Ahı figan almış başını gidiyor.
Evet, sürdürülebilir değil. Birol Aydın'ın da e, bu konuşmasından dolayı tebrik etmek lazım. Çünkü e, K H K mevzunu e, seçim döneminde çok dile getirdiler ama seçimden sonra çok e, dile getiren milletvekili olmadı. Yine seçim yaklaştığı zaman ağızlarını almaya başlarlar. Evet, e, bugünlük bu kadar da diyelim. Yarın yine görüşmek üzere. Hoşça kalın.